Dön bak aynaya, bu sen misin hatırla.
Dön bak aynaya, bu sen misin hatırla. O değil de Ra Ra Rasputin. Bu şarkıyı biliyor musun? Rasputin deyince aklınıza ilk olarak ne geliyor? Kim bu Rasputin? Peki Romanov hanedanı olan son çar 2. Nikolay'ı biliyor musunuz? İkisinin ne mi alakası var? Hem de ne kadar çok alakası var. Merak edenler doğru videodasınız. Rasputin şarkısını bilmediğini düşünen varsa bile eminim melodisini duyduğunuzda kulağınızda yer etmiş bir şarkı olduğunu hatırlayacaksınız. 1976 yılında kurulan Boney M grubunun en hit parçalarından birisi olan Rasputin şarkısında bahsedilen bu esrarengiz kişinin hikayesini duyduğunuzda çok şaşıracaksınız. Boney M, Avrupalı Karayipler kökenli bir vokal grubu. Dünya genelinde satış rakamları 100 milyonu aşan Boney M grubunun Rasputin şarkısı eğlenceli müziğiyle hiçbir zaman unutulmayacak şarkılar arasında yerini aldı.
In all affairs of state, he was the man to please.
Hatta bu şarkıyı dinlediğinizde müziği size çok başka bir şarkıyı da hatırlatacaktır. Videonun başında da size söylemiş olduğum gibi Ayna grubunun söylemiş olduğu Dön Bak Aynaya şarkısı.
Dön bak aynaya, bu sen misin hatırla.
Dön Bak Aynaya demişken tabii ki unutulmaz şarkıları olan Ayna grubunu da buradan sevgiyle anmış olalım. İleriki bölümlerde onların da bir şarkısının hikayesini sizlerle tabii ki paylaşacağız. Konumuza dönecek olursak şarkının hikayesindeki baş kahraman yani Rasputin çok enteresan bir kişiliğe sahip, çok gizemli bir adam. Tam adı Grigori Yefimovich Rasputin. 1869 yılında toprak zengini bir ailenin oğlu olarak Ural Dağları'nın yakınlarında bulunan Pokrovskoye köyünde dünyaya geldi. Çok küçük yaşta iki kardeşinin boğularak ölmesi onu çok derinden etkileyen acı bir olay oldu. Boğulma korkusu artık onun için bir kabusa dönüştü. Rusya'yı şehir şehir gezerek vaazlar veren Rasputin, 1.93 boyunda okuma yazma bilmeyen bir genç, sıradan bir vaiz olarak 1905 yılında St. Petersburg'da büyük bir dini toplantıya katılır. Orada saygın din adamlarıyla tanışır ve kendisine bu çevrede bir yer edinir. Rasputin'in ilginç bir öngörü yeteneği vardır. Hatta bakışlarındaki etkileyicilik onu kadınlar arasında fazlasıyla da popüler bir hale getirir zaman içerisinde. 1907 yılına gelindiğinde bir olay yaşanır ve o olay sonrasında ona saray tüm kapılarını ardına kadar açar. İşte başta bahsettiğim Çar 2. Nikola ile alakası da tam da bu noktada başlar. Çar II. Nikolay'ın oğlu Alexey'in hemofili hastalığı vardır ve doktorlar iç kanamalarına çare bulamamışlardır. Ve yakın bir sürede de Çar'ın oğlunun öleceğini söylemişlerdir. Mistik bir papaz olarak namsalan Rasputin'in olağanüstü yetenekleri sarayda Çariçe'nin kulağına kadar gelir. Ve oğlunun hastalığına son çare olarak Çariçe Rasputin'i saraya çağırır. İlginç bir hipnotizma yeteneğiyle çocuktaki iç kanamaları durdurmayı başarır. Tabii ki Rasputin bunu başarınca onun önünde artık hiçbir engel, hiçbir zorluk kalmaz. Zaman içerisinde elde etmiş olduğu prestijin verdiği özgüvene dayanarak Çar'a siyasal anlamda da önerilerde bulunmuştur. Çariçe aracılığıyla devlet ve ordu yönetimine de karışabilir bir hale gelmiştir. O kocaman Rus ordusunu kendi ordusu haline getirmeyi başarmıştır resmen. Rusya o dönemde cephelerde Birinci Dünya Savaşı'nın en zor zamanlarını yaşamaktadır ve içeride de ayrıca iç karışıklıklar vardır. Yani yolun sonunda ihtilal görünmektedir.
Чародей, братцы! Ура!
Her yerde Rusya'nın savaştan çekilmesini, devrimin yaklaştığını söyler. Bu durum öyle olunca kimlerin? Tabii ki İngilizlerin dikkatini çeker ve İngiltere durur mu hiç? Durmaz. Hemen suikastçilik ve işbirlikçilik olarak yerini alır. İngiltere, Çar'ın yeğeniyle evli olan Prens Yusufov'la işbirliği yapar. Prens 1916 yılında St. Petersburg'daki sarayında bir davet verir ve Rasputin'i de çağırır. Ama onu özel bir görüşme bahanesiyle davetten önce getirir saraya. Rasputin'i bir odaya indirirler. İzaz ikram müthiş tabii. Siyanürlü kurabiyeler ve içine siyanür katılmış şaraplar ikram ederler. Tabii ki Rasputin prensin ne anlatacağını merakla beklerken bir güzel siyanürlü ikramları yer içer. Prens lafı eveler geveler bakar ki Rasputin'e bir şey olmuyor, paniğe kapılır ve yan odada duran İngiliz ajanından yardım ister. O İngiliz ajansa ona bir silah verir ve işi bitirmesini ister. Prens tekrar odaya döner ve Rasputin'e iki el ateş ederek başından ve boynundan yaralar. Bu işin bu şekilde bittiğini düşünen prens diğer işbirlikçilerini de yanına çağırır. Komplocular odaya girdiği zamansa Rasputin yeniden doğmuş gibi karşılarında durmaktadır. Bu kısa süreli şaşkınlıktan yararlanan Rasputin hemen bahçeye atlar ve kaçmaya başlar. Onu öldürmek isteyenler de hemen peşine düşer.
Tam bahçe duvarını aşacakken yine vururlar Rasputin'i. Cesedini ise Neva Nehri'ne atarlar. Ceset birkaç gün sonra nehirden çıkarılır ve otopsi yapılır. Rapor çok ilginçtir çünkü kurşundan ölmemiş, ciğerlerine dolan sudan dolayı boğularak ölmüştür. Hayatı boyunca kabusu olan bu durum onun ölüm nedeni olmuştur. Hikayenin daha ilginç olanı ise tam 96 yıl sonra gerçekleşir. Rasputin şarkısına hayat veren Boney M solisti Bobby Farrell konser için St. Petersburg'a gider 2012 yılında. Yusupov Sarayı'na 500 metre uzakta olan Ambassador Oteli'ne gider. Konserin ertesi günü ise otel odasında ölü bulunur. Vurulmamıştır. Aynı Rasputin gibi solunum yetmezliği yaşayarak ölmüştür.
She loves her daddy.
Farrell is doodgevonden in zijn hotelkamer in Sint-Petersburg. Hij had daar gisteravond nog opgetreden.
Hikaye çok ilginç değil mi? Belki de Rasputin'in boğulma korkusu Bobby Farrell'in de korkusuydu. Gerçekten onun da korkusu muydu, kabusu muydu bilinmez ama işte böyle enteresan, gizemli bir adam Rasputin. İşte böyle gizemli birisinin hikayesini anlatan unutulmaz bir şarkı. Her şarkı içerisindeki hikayesini daima yaşatıyor sanırım. Başka bir hikayede görüşmek üzere.
3, 2, kayıt.
Ne diyecektim ki?
<laughs>
<laughs> Doğru musun? Kardeş ne yapıyorsun ya? Peki Romanov hanedanı olan son çay diyecektim. <laughs> Ne yapacağız biz bu kediyi ya?
Kesip yiyeceğiz.
<laughs>
Rasputin şarkısını bilmeyen
Au, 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 au. Ya yapma. Zaten çok zor konsantre oluyorum.
İğrenç. Ağlıyordu. Onu da sevgi ve rahmetle anmış olalım.
Ha? Ha?
Kayıt. Hadi.
<laughs> Ay yapamadım. Ay bana bir gülme geldi.
Hadi. 3, 2, kedisiz kayıt.
<laughs> O neydi? İkisinin ne mi alakası var? İnanmazsan dayıya sor. <laughs>
Aha daha söyle.
Unutulmaz şarkıları olan Ayna grubunun da ama
Viskiyi de gömüyorsun ha.
viski mi? Rasputin çok acayip bir adam. Yani inanılmaz. Tam adı Grigori Yemifovich <laughs> Pokrovskoye.
Yefimovic.
Nasıl söyleyeceğim? Of, gerildim. <laughs> Çariçe aracılığıyla ordu ve yönetime darbe yapıyor adam. Baştan alıyorum. Gülesim geldi.